Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube videosu çekip kamera arkası yapacağız. Kamera arkalarını çekeceğiz. Siz de videoya like atıp abone olursanız çok seviniriz. Hadi videoyu izleyin.
Neden?
Ha.
Buradan.
Bana yapsana.
Tamam.
Bana köpük kopardı.
Emang değil.
Şaka. Videolar böyle çekiliyor. Bekle, kapatma. Cezadır. Arkadaşlar, video çekmiş. Kızdandırmayın. Kaldırmayın.
Hümalê bavê te heye.
Şimdi çocuklar bunun üzerine uyuyor ha.
Kastê xwe.
Göster onları da. Hadi ne videosu?
Bebek ağlıyor. Ya da bebeği tam kucağına geliyorsun, oradan alıyorsun, düşüyor. Sen kaçıyorsun valizini toplayıp Sema'nın üstüne kali ben seni.
Saçmalama. Kaçmayacağım. Eskisi gibi olacak. Saçmalama.
Kaçıyorsun.
Kaçma.
Değiştiriyoruz.
Değiştirme.
Değiştiriyoruz.
Değiştirme.
Evet, sana yarın ne istesen alayım.
Öbürleri de Öbürleri de öyle yapıyor.
Param yatı, yarın ne istesen alayım.
Keçê çi tu li xwe dixin keçê?
Öbürleri de öyle yapıyor. Aynısı olacak.
Aa.
Evet. Bana da gel.
Şey dedi, mezarlıkta sadece dolguları kalacak.
Aynısı olacak. Sema, hadi abla.
Sema var.
Çi? De telefonu.
Bana ne?
Şartlar olsaydı sen de yapacaktın.
Videoyu da
Buradan çık, gelirse bebeği almaya çalışan bebek kulüp valizleri toplayıp gidiyorsan.
Kendin yap. Kendin yap.
Hadi bebeğim.
Oturursan yap. Bana ne?
Telefonunu versene.
Video seyrendirsem öyle yapacağım.
E herkes yapıyor.
Bana ne? Benim videom değil.
Ablacığım.
Bana ne?
Yarın ne istesen alayım.
Yok.
Söz.
Yok.
Ölmesen.
Söyle he he.
Yok. Kaçma yoktur.
Hele kapat, hele kapat. Dedikodu edeceğim.
Kapatma Safi. Kapatma.
Be dedikodu edeceğim. Namussuz, beni sinir etme. Allah için çekme. Ana, klimayı aç.
Hadi tamam, çek abla.
Yok, çekme Sema.
Hadi kızım.
Ya sen dediğim gibi Medine ya. Anne bak ya, bazen hastayım ya.
Kayıt.
Sema öyle değil. Sema öyle değil mi? Öyle değil, öyle değil. Dediğim gibi oradan alacak, bebeği alacak, bebek düşüyor valizini.
Nasıl?
Ya çekil. Beni çıldırtmadın ama.
Valizini toplayıp gidiyor.
Ne garibi?
O kadar yapamayayım.
Yapamıyor.
Ben şey yapayım ha.
Bağırmayayım.
Ben durdurayım ha.
Durdurma.
Beni deli ettiler.
Ben durdurayım ha.
Durdurma. Oldu.
Hele sus ne diyorsun sen?
Ha videoyu mahvettik. Videoyu.
<laughs> Oraya.
Kapat hele. Hani?
Bence çabuk çabuk
Hangi karakter?
Kara tişler ne kınacağım?
Bilemezsin bak 3. Dünya Savaşı da oldu.
Sana hadi video çek.
Depremler, ateşler hepsini gördük kıyametin.
Bak video çekiyorum. Sus biraz. Sus.
Ölüm hepimizin peşinde.
Hadi anne. Sana hadi.
Hı?
Video dediler.
Videosu.
Ne? Demedi video.
He.
Kalksana.
Kalkıyor kanalı çekeceğim o dediğim şey.
Oh. Kapat otursan. Hele çekecektin abi.
Evet arkadaşlar. Son dakika haberlerinizle karşınızdayız arkadaşlar.
Arkadaşlar beni bu evden kurtarın.
Bugün işte video çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu delilerin arasında beni kurtarın. Allah rızası için sesim Allah'a gitsin.
Anlatmak istediğim şey şu. Video nasıl çekilir? Hep kavga yaşanıyor evde, olaylar, kaoslar gibisinden vesaire vesaire. Ama biz bunlarla baş etmeye çalışıyoruz.
Hayat mücadelesi. Evet.
Delilerle uğraşıyoruz. <laughs>
Hadi gel, çekiyorsun hemen.
Hadi çekelim ne var?
Medoş.
Ne var?
Otur.
Hadi oturan oturtur beni.
Dur. Evet arkadaşlar.
Kaç kilo şekeri?
Böyle yap, şey getir. Telefonunu getir.
Sana getireceğim.
Böyle yap. Sen getireceksin. <laughs> Tamam söyle hadi kayıt.
Niye ben getireyim?
Al beni çek.
Sen de burada oturursan.
Çek. Kamera sürme elini ya. Hadi kalk. Kalksana.
Evet. Durdurma.
Bana bak.
Dursana bak bugün canım okuyor.
<laughs> Bana karışmayın. <laughs> Olmuyor.
Hadi gitsene. Ya bıraksana, biliyorsun ben buna zaafım var.
3, 2, 1, kayıt.
Evet. Kalk.
Ne yarabbi. Sen delisin.
<laughs> Anne sana dedim.
Durdurma.
Sen buna kızmıyorsun bu gülmesi için.
Yok yok. Bir dakika, buradan durduracağım.
Burası şey tak. Düdüt. Orayı durdur ama.
Gel.
3, 2, 1, kayıt.
Bakayım. Bakayım.
Boş ver, bakma.
Hadi namanur, hadi namanur.
Tamam, çek onu.
Sama. Sama kız zaten.
Hadi çek. Bana bak.
2, 1, kayıt.
Tamam.
Bu ne harbi?
Şimdi suyu istersen o zaman.
Tamam, çek.
Bu ne harbi?
Medine şey yap. Söyle şş, bana su getir. Kayıt. İki tane video çıkıyor bunda.
Hı hı.
Hı hı.
İki video yapma, istemiyorum.
Tamam.
Wow.
İçeri
E ne alaka, ne diyorsun sen? Sen ne demeye çalışıyorsun?
İçeri gir çıkarma bana bak.
Kavga var. Çekseydin.
Böyle yapıyor anne.
Çekseydin. Çektin mi?
Evet,
Yok.
Ölmek istiyor.
Medine Hanım, ne demek istersin?
ULANHAYAT.
ULANHAYAT. ULANHAYAT, sen ne kadar acımasızsın.
Efendim? Bir dakika. Çekiyorum ya.
Bekleyin, geliyorlar. 100.000 like gelsin yine çekeceğiz. 100.000 like atalım.
Dur bakayım, komşu kızı geldi.
Ay İbiş abla, teşekkür ederim.
Hani komşu?
Ya bir şey olmaz.
Komşu.
Sevgili komşumuz. Başta sordum dedi.
Rabbi ya. Ne getirmiş?
Yemek.
Ne yemeği?
Neydi? Bakmadım ki. Medine Hanım.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Onları bekliyorum.
Bardak başka bardak getir, gidip gelme.
Ver bakalım ne var?
Gelsene, çağırsana.
Dur, geldiler.
3, 2, 1, kayıt.
Kızım. Zıkkım 3, 2, 1, kayıt.
Ben sana diyorum ki benimle gel, benimle git.
Evde kaldım. Hadi. 3, 2, 1, kayıt.
Evde kalmışsın. Evde kalmışsın.
Şimdi getir temizliği alsın içsin.
Dur.
Gerçekten de iç ha Medos. Temizini getireyim.
Medos, aynen Medos.
He. İç Medo deme, delirtme. Video gitsin diye. Medo Allah için temizini getirdik. Uy.
Temiz vermediğine baktım.
Hadi. Git. Çek onu.
Hadi. 3, 2, 1. Kayıt.
Mene oh yap tamam içtikten sonra.
İç. Temizdir su. Finito bitti. Al düzenle. İniş ablamın eti çok güzel gelmiş.
Bitti mi video? Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Medine kanalına hoş geldiniz. Çok pardon, çok özür dilerim.
Videonun sonuna geldik. Videoyu izleyip like atarsanız çok seviniriz. Görüşürüz.
Bye.